Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eFootball 2024 oynayacağız. Oyunumuza giriş yapalım. Uzun zamandır, yaklaşık bir 3 yıldır böyle maç olarak atmıyordum. Yani kısa video olarak atıyordum. 3 yıl sonra uzun video olarak geldi. Hemen şarkıyı kısalım. Şarkıları anladım. Hepsini kısalım. Hepsini kıstık. Buradan görevlere bir şey gelmiş. Hedef. Neymar Junior tümünü al. Evet. Hatay'da yaşıyorum ben de. 6 Şubat'ta çok kötü bir deprem yaşadık. Unutulmaz bir andı. Allah bir daha yaşatmasın diyoruz. Ve ilk önce takımımı göstereyim. Oyun planı. Kalede Donnarumma var. Stoper üçlüsü Nuno Mendes, Blind ve Nacho. İki tane göbek Bruno Fernandes ve Jude Bellingham. Sol kanatta Neymar Junior ve Foden var sağ tarafta. Sağ açıkta yüzlük, yani 97 de şeyde yüzlük oluyor burada. Mohamed Salah, sol açıkta Joao Felix ve ileride Kylian Mbappe var. Evet, şöyle yeni gelen Turkish Kulüp. Yeni gelen, bakalım hemen girelim. Orta seviye profesyoneller alalım. Haydi bakalım kim geliyor? Beşiktaş. Dün de derbi vardı. 2-1 Galatasaray kazandı. Bakalım burada ne olacak? Kaleci kötü durumda. Neuer'i alalım. Mbappe'nin yerine Vlahovic'le başlıyoruz.
Evet, maç başladı. Foden. Mendes. Defansa dönün, defansa dönün. Araya girdik. Şimdi. João Felix. Haydi. Geriye doğru bir pas. Araya girdiler. Muleka. Defansa dönün. Tamam, sakin. Macho Neymar'a verdi. Neymar. Valentin. Evet, taç bizim. Bir orta. Vlahovic. Ah ah. Out. <clears throat> Ersin. Verdi pasını. Şimdi Foden, dikkat edelim. Dikkat edelim, baskı. Hemen. Tamam. Güzel. João Felix ayağından açtı. <clears throat> Jude Bellingham. Bellingham baskıyla başladık. Bailey. Taç Beşiktaş'ın. Mendes. Baskıdayız. Geri döndük. Sakin. Neuer. Hayır hayır hayır. Neuer ne yaptın? Kale boşa dışarı attılar. Ayağından açtı. E-futbolun sevmediğim bir tek yanı bu. Kaleciyle uzaklaştırıp bas, uzağa doğru koşarak geliyorsun. Uzağa doğru top atarken böyle top sürerek şey yapıyor. O zaman yani gol yeme olasılığımız artıyor. Onu sevmiyorum. O bir düzeltilirse iyi olur ya. Neyse, biz maça dönelim. Hacı Ahmetoviç. Vlahovic. Aradan sıyrılmak istedik, olmadı. Abubakar'dan önce Mendes. Felix. Koştu. Muleka. Muleka. Basın basın. Ve ne oldu? Offside. Evet.
Neuer. Neuer'den pas Mendes. Mendes. Vlahovic'e verdi. Salah gidiyor. Evet, bomboş bir alan önünde Salah'ın. Orta içeri ve gol. Felix affetmiyor, kafa vuruşu gol getiriyor. Durum 1-0. Golün tekrarını izleyelim. Muhammed Salah sürdü topu. Ceza alanına girdi. Ortayı açtı. Sağ ayakla Felix direkt kafayı vurdu ve çapraza doğru attı golü. <coughs> Biraz da hastayım bugünlerde. Nacho. Baskıdayız ve araya girdik. Geçit yok diyoruz. Rachid Ghezzal. Faul dedi hakem. İzleyelim. Yani çok da öyle faul gibi bir şey yok. Rachid Ghezzal. Orta Mendes. Önünde kaldı. Bellingham. <coughs> Fernandes. Foden. Baskıdayız. Baskıdayız ama önü boşaldı ve korner maalesef. Top kornere çıkıyor. Hacı Ahmetoviç ortaya açacak. Karşılamamız lazım. Karşıladık mı? Evet, işte bu. Uzak. Uzak tarafa doğru Salah gidiyor. Salah verdi pası Neymar'a. Neymar offside. Vlahovic offside'da. Vlahovic offside'da. Pası verdikten sonra gördüm offside olduğunu ya. Ah ah. <coughs> Ersin Destanoğlu. Hata gelir mi orada? Hadi lan. Gelmedi hata. Ve ilk yarı sonucu Beşiktaş 0, Galatasaray 1. Bir dakika, oyuncu değiştirmeyi unuttum hemen. Şuradan oyun planı. Nerede? Mauro Icardi de var yedekler arasında. Icardi'yi aldık. Haydi bakalım.
Bellingham. Bellingham aradan oynamak istedi, olmadı. Şimdi mükemmel bir pas. Felix orta, Icardi vurdu, gol. Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Oyuna girdi, attı golünü. Felix'in şu koşuşuna bakın. Araya mükemmel kaçtı. Icardi orta içeri. Kafayı vurdu. Ve gol. İşte bu. Icardi. Baskıdayız Felix'te. Felix baskı. Felix aldı. Felix. Felix korner olması lazım. Out diyor hakem. Olsun. 2-0 öndeyiz. Bailey. Bailey baskıdayız. Hata gelmedi. Zaynutdinov. Mendes geçit vermiyor. Ve taç bizim. Üstüne sürdük yanlışlıkla. Şimdi Icardi baskıda. Icardi baskıda ama. Abubakar Salih. Rozier Ghezzal'ın koşusu var. Raşit Ghezzal Abubakar'a verdi. Söyleyemedim. Chamberlain vurdu. Corner. <coughs> Evet, 60. dakikanın içerisindeyiz. Dışarı doğru atacak. Evet. Hacı Ahmetovic. Touch out mu? Evet, out. Onlardan çıktı top. Şimdi Salah Icardi verdi. Icardi mükemmel pas. Foden. Foden gidiyor. Foden. Foden çalımladı. Foden ikinci çalım olmadı. Chamberlain. Chamberlain araya girdik. Bellingham. Bellingham'dan Salah. Salah'tan Foden. Yerden vurdu. Yerden vurdu. Olmadı. Olmadı. Bellingham'la vuracaktım. Ama gol olmayacağını bildiğim için. Fernandes orta içeri. Icardi vurdu. Direkten. Icardi gelişine vurdu. Direkten dışarıya gitti top. Çok sert bir vuruş. Icardi'nin üzüntüsü. <coughs> Ersin Destanoğlu. Bailey. Tekrar Ersin. Salih aldı. Baskımız devam ediyor. Foden. Foden'dan pas. Fernandes'e. Bu arada Felix. Icardi'ye doğru. Icardi verdi pası Muhammed Salah ve gol oldu. Gol oldu. Aradan mükemmel oynadık. Şurada Icardi'ye. Icardi'den 3 kişiyi birden geçti top. 3 kişinin arasından verdi, asistini yaptı. Bakın tekrar tekrar izliyoruz. Icardi'nin mükemmel asisti, Salah hiç durdurmadı top. Direkt vurdu. Efsane gol. Gol değil aslında. Efsane asist. Joao Felix'in o topuk pası. Sonrasında Icardi'nin o 3 kişiyi geçen topu derken şimdi bu arada Icardi çalımladı. Icardi Valentin Rozier araya girmek istedik. Gedson Fernandes. Foden tekrar Bruno Fernandes. Bellingham. Aha aldık. Bellingham. Çok sert vurdu Bellingham. Füze yolladı adeta. 83. dakikada. Ersin Üzgün. Şuradaki baskısı vurdu. Mükemmel bir füze. Tekrar tekrar izliyoruz. Burada vuramadı. Burada baskı yaptı. Kazandı. Icardi geçmişti önüne. Çekildi. Icardi çekildikten sonra öyle bir vuruş. <coughs> Mükemmel. 4-0 oluyor durum. Valentin Rozier. Bulut. Verdi pasını. Icardi. Icardi'nin Foden'a. Foden. Foden. Felix dışarıya. Çok. Ah be. Vurmasam daha iyiymiş ya. Yerleri dövüyor Felix. <coughs> Yerleri dövme Felix. O çimler bize lazım olur. Evet. Salah baskıda. Mauro Icardi.
Icardi, Hacı Ahmetoviç. Cenk Tosun aldı bu arada. Cenk Tosun, Cenk. Gedson'u düşündü ama. Araya girdik. Şimdi Felix. Felix baskıdayız. Jude Bellingham faul yaptı diyor hakem. 90+6 Cenk Tosun. Cenk, Manuel Neuer. Evet. Maç 4-0 bitiyor. 2020 yılından sonra ilk maçımızı yaptık. Yani ilk maçımı YouTube videosu olarak çektim. Evet, şöyle ana ekrana gelelim. Ana ekrana gelelim şöyle. Evet, uzun süre sonra bir eFootball 2024, o zamanlar adı PES'ti. Uzun zaman sonra geldi videomuz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.